Sevgili Şehrin Sesi izleyicileri, şimdi de Tütüncü A V M'ye konuk oluyoruz. Ve yanımızda da Sayın Yaşar Bayraktar yer almakta. Merhabalar Yaşar Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Yaşar, soyadım Bayraktar. Mağaza Genel Müdürüyüm. yedi yıllık bir firmamız. yedi yıldır Tütüncü A V M adı altında devam ediyoruz. İlk asıl mesleğimiz kapalı çarşıda. Yün, sandık, ev tekstili üzerine devam ettik. Oradaki dükkanlarımız, dededen kalan dükkanlarımız devam ediyor. Hala faaliyette, kullanımdayız. Biz de buraya kendimiz onların ilerletmek için, hepsini bir arada toplamak için beyaz eşya, mobilya, küçük ev aletleri, hepsini bir arada toplamak için böyle bir yer düşündük. Burası ikinci şubemiz zaten. İkinci şubemiz olarak Binevler'e yeni bir şube açtık. Allah'ın izniyle yaklaşık bir üç aylık bir şeyimiz oldu, açılışımız oldu. Büyük açılışımız var önümüzdeki süreçlerde. Orada da yine aynı şekilde bir alt katlı alışveriş merkezi, mobilya, beyaz eşya, gelinlik daire olur. Bir evin içinde ne gerekiyorsa perdesi, halısı, hepsi bulunmakta.